Bir platform kuruldu, Geçinemiyoruz platformu. Tamamen genç arkadaşlarımızdan oluşan bir platform ve seslerini duyurmak için bir sosyal medyada platform kurdular. Lütfen hesaplarını takibe alın. Twitter'da var, Geçinemiyoruz. Başka hangi yerlerde var? Şimdi zaten sözcüsü olan Güney Mengen bize anlatacak. Güney, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum Güney. Önce bize kim olduğunu, ne yaptığını anlatır mısın? İzleyicilerimizle seni tanıştıralım. Geçinemiyoruz platformunun sözcüsü olarak yayınımızdasın.
Sözcüsü değil, aralarından biri. Evet, aralarından biriyim. Uzun bir Geçinemeyen öğrencilerden yalnızca biriyim aslında.
Geçinemeyenlerden biri yani. Geçinemeyenler.
Uzunca bir süredir üzerine çalıştığımız, konuştuğumuz bir konu malum hepimizin gündeminde olan bir konu. Sadece öğrencilerin değil, toplumun büyük bir çoğunluğunun uzun zamandır gündeminde olan bir konu. Geçim sorunu, özellikle son zamlarla birlikte. Geçtiğimiz sene bu daha çok barınma sorunuyla kendisini gösterdi. Öğrenciler nezdinde yurtlar, kiralara gelen fahiş zamlar. Fakat bu sene geldiğimiz aşamada sadece barınma sorunuyla sınırlı kalmayan, barınmanın yanı sıra beslenme, ulaşım, giyim, eğitim gibi birçok konuda ve sosyal alan gibi birçok konuda çok ciddi bir sorun haline gelmeye başladı öğrenciler açısından. Bunu biz kampüsümüzde, yurdumuzda, kantinlerde, kafelerde arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Sohbetlerimizde sık sık konuşuyoruz, yakınıyoruz. Bunun böyle bir sorun olmadığını düşünüyoruz. Kampüslerde kendi aramızda konuşarak halledebileceğimiz bir sorun olmadığını düşünüyoruz. Bu nedenle geçtiğimiz hafta uzun süredir bu konuya dair birçok yurtta, birçok kampüste ve birçok öğrenci semtinde çok fazla çalışmalar yapıldı. Gerek kiralara yönelik, gerek yurtların yetersiz olmasına yönelik, gerek ulaşım zamlarına, gerek yemekhane zamlarına yönelik bir sürü çalışma yapıldı. Geçtiğimiz günlerde bu çalışmaların hem bir birikimi hem bir sonucu hem de bir devamcısı olarak Geçimsizler Hareketi'ni kurduk. Birçok ilden
Kimler var? Güney, biraz bize yapıdan anlatır mısın? Mesela izleyicilerimiz soruyor. Sen kirada mı kalıyorsun, yurtta mı, hangi okulda öğrencisin, kimler var bu platformda, nasıl örgütleniyorsunuz? Biraz anlatır mısın lütfen?
Tabii. Ben Ege Üniversitesi'nde son sınıf ziraat mühendisliği öğrencisiyim. Fakat son bir senedir okulumu sürdüremiyorum fiili anlamda. İşte çalışmak zorunda olduğum için aynı zamanda. Bu hareketi Üniversiteli arkadaşlarımızla birlikte daha çok kendi sorunlarımıza odaklanarak en azından kendi mahallemizdeki öğrencilerin yoğun yaşadığı semtlerdeki kira artışlarına bir dur demek için yurtlarımızda yemekhanelerimizden ne olduğunu bilmediğimiz şeylerin çıktığı için ya da niteliksiz yemekler çıktığı için ya da fahiş zamlar yapıldığı için yan yana gelme ihtiyacı hissettik. Ulaşımın çok ciddi bir sorun haline gelmeye başladığı için yan yana geldik. Aramızda geçinemiyorum, bu koşullarla da bu koşulları yaratanlarla da geçinemiyorum diyen, kendine <laughs> geçimsiz diyen tüm arkadaşlarımız bulunabiliyor, yer alıyor. Birçok yerden arkadaşlarımız bizlere ulaşıyor, yurtlardan, yurtlardaki sorunlara yönelik ulaşıyorlar bizlere, semtindeki ev sahibinin yaptığı hukuksuz zamlara yönelik ulaşıyorlar, kampüsündeki bir soruna dair ulaşıyorlar. Yüzlerce metreyi bulan yemekhane kuyruklarına dair bir çözüm geliştirilmesi için ulaşıyorlar. Çok farklı konularda bizlere ulaşan arkadaşlarımız Türkiye'nin dört bir yanından, yurtlardan, kampüslerden, semtlerden arkadaşlarımız ulaşıyor bizlere.
Peki ne yapabiliyorsunuz? Mesela şu anda izleyicilerimiz arasından destek verelim falan diye yazanlar var ama bu platform bence galiba böyle bir hani maddi katkı sağlamak için değil, daha fazla meselenin çözümünde bir etki yaratabilmek için bir çağrı yapıyor. Doğru mu anlıyorum Güney?
Evet, hocam, aslında bir dayanışma ve mücadele ağı, öyle tanımlıyoruz Geçimsizler Hareketi'ni. Takip eden arkadaşlarımızı da Geçimsizler Instagram ve Twitter adreslerini yönlendirebilirim. Bu sorun elbette belli oranda dayanışmayla aşılabilecek bir şey ama sadece dayanışmayla da aşılamayacağını biliyoruz bu sorunu. Önceki sene barınma sorununa dair çok ciddi çalışmalar yapıldı. Biz de onların içerisinde yer aldık ve bu yaratılan kamuoyu sayesinde bu sene kimi tedbirler alınmış durumda. Kimi yurtlar açılıyor, kimi yurtların kapasitesi arttırılıyor. Tabii bunların hiçbiri yeterli değil. O yurtların kapasitelerinin nasıl yataklarımızı ranza haline getirerek, nasıl gardıroplarımızı odalarımızdan alıp koridorlara yerleştirerek, nasıl çalışma masalarımız odalarımızdan alınarak kapasitelerin arttırıldığını da biliyoruz.
Bu nedenle bu soruna dair kamuoyu oluşturmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte bu toplumsal bir sorun, bizim kişisel sorunlarımız değil. Buna toplumsal bir çözüm üretme konusunda bir basınç oluşturmaya çalışıyoruz. İzleyenlerden, takip edenlerden buna katkı sunmaya, destek olmaya, bu kamuoyu oluşturmaya ama aynı zamanda bu yetmez. Bunun bir güç olup sonuç alıcı bir güce dönüşmesi için, bir yaptırımı olabilmesi için de aramıza katılmaya, özellikle genç arkadaşlarımızı, üniversiteleri, bu sorun bizim kendi kişisel sorunlarımız değil. Dolayısıyla bunu ancak yan yana gelerek birlikte karar vericilerin yanına giderek, karar vericilere basınç uygulayarak bu sorunları halledebiliriz. Bu nedenle çağrımız özellikle genç arkadaşlarımıza aramıza katılmaları yönünde olacak. Nerede olurlarsa olsunlar, yurtlarında, kampüslerinde, yemekhanelerinde, semtlerinde. Evet.
Peki, bu da sizin evet hesabınız. Bunu da ekrana getirmiş olalım. Güney, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Rica ederim.
Öğrencilerin dayanışma ve mücadele ağı. Son söz, bu cazibe merkezi ile ilgili bir şey söylemek ister misin Güney? Sence de Türkiye gençler için bir cazibe merkezi mi? Bu kadar şey anlattıktan sonra bu soruyu sormam komik oluyor.
Yani
Ben de farkındayım ama sormuş olayım.
evet, ona dair şunu söyleyebiliriz. Bazı şeylerin gerçekten yani izahı olmayan şeylerin mizahı oluyor ama bu konuda da gerçekten mizah yapacak halimiz yok. Sadece bu sene Özlem Hanım 105.700'ün üzerinde öğrenci üniversiteye yerleşmesine rağmen kayıt yaptıramadı. Cazibe merkezi olduğunu iddia edenler önce bu gençlerin ne yaptıklarını, neden üniversiteye yerleşmelerine rağmen kayıt yaptırmadıklarını sormalarını ve açıklamalarını bekliyoruz. Biz bunların neden, bu arkadaşlarımızın neden üniversiteye yerleşmelerine rağmen kayıt yaptırmadıklarını açıklayalım. İsterseniz çok kısaca vaktimiz varsa %155'leri bulan ve daha üstüne çıkan özellikle öğrenci semtlerinde kira zamları, 8 milyon üniversite öğrencisi olmasına rağmen 800 bin kyk kapasitelerinin, ki o kapasitelerinin nasıl arttırıldığını az evvel anlattık. Devletin açıkladığı verilere göre bile gıda enflasyonu %94'ün üzerinde. Bunlar bizim yemekhanelerimize %100'ün üzerinde zam olarak yansıyor. Gençler için artık 3 öğün yemek yemek bir hayal oldu. Gençler için artık bir sinemaya, bir tiyatroya gitmek bir hayal oldu. Gençler bir çay içmeden, bir kahve içmeden, bir kitap almadan önce 2-3 defa düşünür hale geldi. Türkiye'nin gençler için cazibe merkezi olduğunu iddia edenler, bunu söyleyenlere gerçekten bu konulara dair Bir açıklama yapmalarını da beklemiyoruz ama yani gün gibi ortada olan şeyler var. Gün gibi hepimizin gördüğü, hissettiği değil, doğrudan yaşadığı, kendisinden, çoluğundan, çocuğundan, arkadaşından, akrabasından bunları bildiği bir şey var. Bizler hepimiz, yani toplumun büyük çoğunluğu dediğim gibi bu ekonomik krizden sadece öğrenciler etkilenmiyor. Bizler aynı zamanda ücretli çalışan ailelerimiz de bu ekonomik kriz, bu yoksullaşma dalgasından etkilendikleri için enflasyon ve diğer konulardan da çok ciddi bir şekilde etkileniyoruz. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktada bir öğrencinin herhangi bir işte çalışmadan üniversiteyi okuyabilmesi çok mümkün değil. Önceden part-time işlerde çalışıyorduk fakat geldiğimiz noktada gerçekten yetmiyor. Günde 2-3 gün çalışmak yetmiyor. Haftada 2-3 gün çalışmak yetmiyor. Günde 2-3 saat, 4 saat çalışmak yetmiyor. Artık haftanın tüm günleri tam zamanlı olarak çalışıyor hale geldik. Artık part-time okula gider hale geldik. Bu ekonomik krizin bedelini gerçekten gençliğimizle, geleceğimizle ve yaşamlarımızla ödüyoruz. Ve evet, bir ekonomik kriz var. Bu ekonomik kriz bizlere var. Yani 2022'nin ilk çeyreğinde patronların gerçekten ne oranda kâr ettiklerini açıkladılar. Gerçekten dehşet verici yani. İnsanlar, öğrenciler, emekçiler bu kadar yoksullaşırken 2022'nin ilk çeyreğinde, ikinci çeyreğinde açıklanan kâr oranları çok ciddi anlamda halkla onların arasında açı farkının giderek açıldığını bizlere gösteriyor. Böyle koşullarda bizim yan yana gelmekten, sesimizi birleştirmekten, gücümüzü birleştirmekten başka bir çaremiz yok.
Peki. Peki.
Dolayısıyla bir kez daha arkadaşlarımızı aramıza katılmaya, destek olmaya davet ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Güney. Çok sağ olasın. Evet, Güney Mengen, Geçinemiyoruz Gençlik Hareketi'nin platformunun takipçilerinden, kurucularından bize cazibe merkezi olan Türkiye'deki gençlerin gündemini anlattı. Özellikle bizzat birinci kaynağı sormak istiyoruz yayınlarımızda.